Uyum sağlamak zorundalar. Yani yoksa e, bu küresel e, dünyada hani küresel yönetişim dediğimiz şey e, bir zorluk haline gelecek ve yönetilemeyen bir dünya oluşacak. Yönetilemeyen değerler açısından, yönetim ilkeleri açısından yönetilemeyen bir ülkede, bir dünyada e, hepimizin zora sokacak bir süreç oluşturur. Yani e, burada e, Avrupa kendini aktif bir şekilde dönüştürmek zorunda. Yani burada benim işsizlik oranlarım var, kamuoyum istemiyor, İslami fobim var, e, fobi var, mültecilerinle ilgili benim standartlarım var. Yani bu kadar acil ve gerçek bir durum içerisinde bu kadar hani lüks takılabilme şansı yok. Eğer bunu yaptığınız zaman dünyanın diğer yerlerine müdahale edemezsiniz.
Artık kalmadı.
Yani sen Almanya'dan kalkıyorsun, Avrupa Birliği olarak kalkıyorsun. E, Mısır'da bir şey olduğu zaman gidip orada siyasi mücadelenin içine giriyorsun, taraf oluyorsun, belirlemeye çalışıyorsun. Suriye'de belirlemeye çalışıyorsun. E, madem ki seni ilgilendirmiyorsa girme.
Böyle sonuçları doğduğu zaman da onu
Ha, girme içine. Yok, dünyanın her tarafına müdahale edeceksin. Gireceksin, küresel oyuncu olmaya çalışacaksın. Orta Doğu'nun içinde askeri oyun kurmaya çalışacaksın. Kurmaya çalışıyor Almanlar, Avrupa Birliği. E, krizi çıktığında da ben seçmece alırım. İsterseniz hani bunların içerisine imtihan yapayım, şeyine bakayım, boyuna, posuna bilmem, I Q'süne bakayım da ben öyle alayım. Yani böyle bir dünya yok. Böyle bir lüks hiçbir ülke yok. Bu bir siyaset de değil yani.
hiçbir ülke
Bu e, değerler, Avrupa Birliği'ni cazip kılan şey değerleriyle beraber sunduğu yaşam şeyi. E, bunu yapamazsa, devam ettiremezse e, hem kendi varlığını devam ettiremez,
o cazibesi de.